Üveys el-Karani radıyallahu anhu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi vesellemi ömrü boyunca hiç görmedi. Yemen'de hasta annesine hizmet etmekle meşguldü. Peygamberimizi görmek için yanıp tutuşsa da annesinin rızasını gözeterek Medine'ye gelemedi. Bir gün annesi izin verdi. Yollara düştü, Medine'ye ulaştı. Peygamber Efendimiz ise evde değildi. Annesine söz verdiği için onu beklemeden geri döndü. Peygamber Efendimiz dönünce olayı öğrendi ve şöyle buyurdu: Yemen taraflarından Veysel Karani gelecek. O beni hiç görmedi ama kalpten sevdi. O görmeden sevmenin okuludur. Ümmetimden bir topluluk onun duasıyla kurtulacaktır. Sonra da Hazreti Ali ve Hazreti Ömer'e şöyle dedi: Bir gün onu bulursanız benim bu hırkamı ona verin. Sizin için dua etmesini isteyin. Peygamberimizin vefatından sonra Hazreti Ali ve Hazreti Ömer onu bulup Hırka-i Şerif'i teslim ettiler. Veysel Karani bu emanet karşısında ağladı ve iki rekat şükür namazı kıldı.
VerHuda hayır için yayındayız.